Arkadaşlar, bugün sizlerle güneşi göreceğiz. Güneşe bakın. Birazcık uzaklaştıralım, şu güneşe bakın. Ne kadar sıcak. Bunu bir teleskopla yap. Bir, bu sadece bir telefondan yaptım. Böyle siz de böyle yaparsınız. Güneşi veya cisimleri. Şu an biz şey ayında olsak bile, yani Mart ayında olsak bile görebiliyorum güneşi. Böyle yapıyoruz ve öyle oluyor. Bu uygulamayı yazıp söylüyorum ve buraya kesiyorum. Evet arkadaşlar, bunu nasıl yaptığımı biliyorsunuz. Teleskop buraya. Şimdi buraya geliyorsunuz. Burada T L S Cope Ultra Zoom yazıyorsunuz. Şimdi burada bu böyle bir şey çıkacak. Ultra Zoom Teleskop H D kamera prank photo video. Böyle bir şey çıkacak. Bunu aç dediğinizde arkadaşlar yakınlaştıracağınız. Bir gün mesela ben ayı denedim. Çok güzeldi. Çok parlak oldu. Güneş kadar parlak oldu. Yani dolunayda. Yani o kadar güzel göründü ki şimdi güneşi çektik. Diğer gezegenler çekilmez herhalde. Yani o yüzden bu arada yani dolunay çıkınca dolunayın da nasıl yapıldığını göstereceğim. Evet arkadaşlar, bugün, bugünkü videomuzun sonuna geliyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ve görüşürüz. Bay bay.